Renkli Kelebeklerin Diyarı, bir zamanlar, dağların ardında ve ormanların ötesinde, güneşin her gün doğarken renk cümbüşü yaşandığı bir diyarda, renkli kelebeklerin krallığı vardı. Bu krallık, hiç kimsenin bilmediği gizemli bir yerdi. Sadece kalbi temiz ve hayal gücü geniş olanlar bu diyarın kapılarını aralayabilirdi. İşte böyle bir yerdi renkli kelebeklerin diyarı. Krallığın en dikkat çeken yanı, her biri birbirinden farklı renkte ve büyüklükte olan kelebekleriydi. Güneş doğduğunda bu kelebekler havada dans eder, gökyüzünü adeta bir gökkuşağına çevirirdi. Halk, kelebeklerin bu rengarenk dansını izlerken huzur bulur, hayatın her anını daha da değerli kılardı. Kral Parlakkanat, bu büyülü krallığın hükümdarıydı. Adını kanatlarının parlaklığından almıştı. Kanatları o kadar parıltılıydı ki, güneşin altında adeta bir yıldız gibi ışıldardı. Kral Parlakkanat, bilge ve adil bir kraldı. Herkes onu sever ve saygı duyardı. Krallıkta yaşayan küçük bir kelebek vardı, adı da Pırıltı'ydı. Pırıltı, diğer kelebeklerden farklı olarak daha küçük ve daha narindi. Kanatları ise sanki gökkuşağının tüm renklerini taşıyordu. Ancak Pırıltı'nın en büyük hayali, bir gün kraliyet kelebekleri arasında yer alabilmekti. Kraliyet kelebekleri, krallığın en cesur ve en özel görevlerine seçilen kelebeklerdi. Bir gün, krallığın sınırında karanlık bir ormandan kötü haberler gelmeye başladı. Bu ormanda yaşayan karan kelebekler, huzurlu krallığı ele geçirmek için planlar yapıyormuş. Karan kelebekler, siyah kanatlarıyla ve kötü kalpleriyle bilinirlerdi. Onlar, nefreti ve karanlığı yaymak için var olmuşlardı. Kral Parlakkanat, bu haberi alır almaz tüm kraliyet kelebeklerini topladı. Ancak bir sorun vardı, krallığın koruyucusu olan Işık Taşı kaybolmuştu. Işık Taşı, krallığın kalbinde bulunan ve krallığa huzur ve ışık veren sihirli bir taştı. Eğer taş bulunamazsa, karan kelebekler krallığı ele geçirebilir ve her yeri karanlığa boğabilirdi. Kral Parlakkanat, kraliyet kelebeklerinden birini bu göreve göndermeye karar verdi. Ancak görev o kadar tehlikeliydi ki, kimse bu göreve gönüllü olmuyordu. Tam o sırada cesur Pırıltı ortaya çıktı ve "Ben bu görevi üstlenmek istiyorum," dedi. Herkes şaşkındı. Küçük ve narin Pırıltı'nın bu tehlikeli görevi üstlenmesi cesaret gerektiriyordu.
Ancak Kral Parlakkanat, Pırıltı'nın kararlılığını ve cesaretini görünce ona güvenmeye karar verdi. Pırıltı, bu görevi başarıyla tamamlayabileceğine inanan tek kişiydi. Pırıltı, karanlık ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Ormanın içi karanlık ve ürkütücüydü. Her adımında korku hissediyor ama geri dönmeyi aklının ucundan bile geçirmiyordu. Uzun bir yolculuktan sonra ormanın en karanlık köşesine ulaştı. Orada Karankelebekler'in lideri KaraKanat onu bekliyordu. KaraKanat, güçlü ve acımasız bir kelebekti. "Bu kadar cesur olmana şaşırdım, küçük kelebek," dedi KaraKanat alaycı bir sesle. Ancak Pırıltı, korkusunu bastırarak, "Işık taşını geri getireceğim ve krallığımı koruyacağım," dedi. Pırıltı, Karakanat'a karşı cesurca savaşmaya başladı. Küçük olmasına rağmen, kalbindeki cesaret ve inanç ona güç veriyordu. Sonunda Pırıltı, ışık taşını buldu ve Karakanat'ı alt etti. Işık taşını alarak krallığa döndü. Pırıltı, krallığa döndüğünde herkes onu büyük bir coşkuyla karşıladı. "Kral Parlakkanat, cesaretin ve inancın sayesinde krallığımızı kurtardın," diyerek ona kraliyet kelebeklerinin en yüksek onur nişanını takdim etti. O günden sonra Pırıltı, kraliyet kelebeklerinin en cesur ve en saygıdeğer üyesi oldu. Krallık yine huzur ve ışık içinde yaşamaya devam etti. Ve Pırıltı'nın hikayesi, nesilden nesile aktarılarak tüm kelebeklere ilham kaynağı oldu. İşte böylece renkli kelebeklerin diyarında huzur ve mutluluk dolu günler yeniden başladı. Pırıltı'nın cesareti, herkesin kalbine umut ışığı gibi doğdu ve kelebeklerin dansı, gökyüzünü her gün yeniden renklendirdi.